Sendeyiz hocam da Ahmet Hoca ile birlikte paragrafa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda hatırlarsanız sevgili arkadaşlar aslında hem paragrafa bir giriş yaptık ve paragrafta yapmamamız gerekenleri öğrendik.
Bir de
Merak ediyorsanız bir önceki videoya bakacaksınız.
aynen öyle.
Ve şimdi hocam paragrafın yapısı.
Şimdi aynı şeyler devam edecek arkadaşlar. Başlıklar değişecek. Aslında konumuz aynı. Yine paragraf. Şimdi bazı paragrafı biraz parçalayacağız.
Hocam o zaman sendeyiz hocam diyorum ve konuya girişi bekliyorum.
Eyvallah. Yapı. Yapı nedir zaten? Bir binadır değil mi? Hadi bu yapıyı parçalayalım. Altı başlığa indirelim. O yapıyı 6 tane ayrı bir bölüm yapalım. Onu parçalayalım, işleyelim. Arkadaşlar yapılan biri paragrafın bölümleridir. Abi her paragraf bir giriş, gelişme ve sonuç bölümüne sahiptir. Giriş, konuya giriş yaparsın. Bakın arkadaşlar, konuya giriş yaparsınız. Burada detaylı bir anlatım yoktur.
Yani şöyle tak tak 2-3 satır bir şey yazılır.
Konuyla ilgili tabii 2-3 satır, satır demeyelim de 2-3 cümle.
Cümle.
Cümle diyelim.
Satır yap.
Bir şeyler yazarsınız. Ancak arkadaşlar konuyla ilgili detaylandırmalar yoktur. Asıl detaylandırmalar buradadır.
Gelişme bölümünde.
Gelişme bölümündedir arkadaşlar. Gelişme bölümünde konuyu detaylandırırsın. Örnekler verirsin, tanık gösterirsin, benzetmeler yaparsın. Konuyu burada açarsın da açarsın. Arkadaşlar gelişme bölümü işte orada önceki videoda bahsettiğimiz yardımcı düşünceler bölümüdür. Yardımcı düşünceler bölümüdür. Tamam mıyız?
Ben hep aklıma şey geliyor. Gelişme bölümü. Öğrenciyken çalışıyordum ya. Geniş bölüm.
Ha, güzel.
En geniş bölüm diye düşünüyordum.
Çok güzel bir mantık. En geniş bölüm budur arkadaşlar.
Giriş kısa olur.
Aynen öyle. Sonuçta ne yapacağım abi? Bir sonuca varacağım. Bu paragrafı bitirmek için, bitirdiğimi göstermek için bazı cümleler yazacağım. Tamam mıyız? Artık bak burada yardımcı düşünceler kullanıldı. Neler kullanıldı? Benzetmeler, tanık göstermeler kullanıldı.
Örnekler falan verildi.
Burada artık konuyu bir sonuca, bir bitişe bağlayacağım arkadaşlar. Bazen ana düşünce, ana yargı son cümleye bırakılır. Sonuca bırakılır. Tamam mıyız? Arkadaşlar sonuç cümleleri sonuç olarak da başlayabilir. Bilginiz olsun. Sonuç olarak edebiyat kimsenin tek elinde değildir. Edebiyat topluma ithafe olunmuş bir sanattır. Sallıyorum. Bak ne oldu?
Verdi işte. Sonucu verdi.
Sonuç bölümü. Tamam mıyız arkadaşlar? Geçtik şimdi. Paragrafı oluşturma. Şimdi paragrafı oluşturma. Bu arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Hadi abi 1, 2, 3, 4, 5. 5 numara, 5 tane cümle veriyor.
Hem bana cümle veriyor.
Tamam mı? Bu cümlelerden mantıklı bir paragraf oluşturma. Veya ne diyor? Bu cümlelerle bir paragraf oluşturulmak istendiğinde hangisi sondan 3. cümle olur?
Hem yer de veriyor.
Hangisi baştan 4. cümle olur?
Arkadaşlar bu 2012-2013'te girdi üniversite sınavı, üniversite sınavına.
Hı hı.
Biliyorsun bu KPSS ve ALES sorusuydu. Sonradan üniversite sınavı içinde eklendi.
Üniversiteye de eklendi.
Arkadaşlar bu noktada neyi söyleyeceğim size? KPSS ve ALES sorularını çözüyorsunuz. Ben öğrencilere hep ödev veriyorum onu. Mesela son 10 yılın ALES soruları var. Senede 2 defa ALES yapılır arkadaşlar.
Hı hı.
Oradaki son bu kitap olarak da satılıyor. İnternetten de çıkartabilirler. KPSS soruları. Bunları çözüyorsunuz. Şu soru örnekleri çok fazla var gençler. Bu biraz da örnekle oluşacak bir şey. Ama biz bu örneklere nasıl yaklaşalım arkadaşlar? Önce cümleleri hızlıca bir okuyalım. Vakit kaybetmesin diye.
Hepsini okuyacağım.
Tabii. Kesinlikle. Hepsini okuyacağım. Nerede ne var bunu görmem lazım.
Hı hı.
Nerede ne var bunu görmem lazım. Sonra arkadaşlar eğer bir olay anlatılıyorsa, bu cümleleri okudum ya, bir şeyler kavradım.
Tamam.
Eğer bir olaydan bahsediyorsa, misal bir patlama, tamam mı? Veya ne bileyim çocuğun düşmesi vesaire vesaire. Bir olaydan bahsediyorsa hemen onu mantıklı bir sıraya koy.
O zaman hani patlama dediğine göre önce oraya gideceğim.
Tabii ki onu göreceksin.
Patlama olacak, ambulanslar gelecek, itfaiye gelecek. Bu sıralamayı yapacağım.
Mantıklı bir sıralamaya koy. Kesinlikle. Bunu sıralama.
Tamam.
Tamam mı? Sıraladıktan sonra zaten cümleler akacak. Hocam olay anlatmıyor. Olay anlatmıyor. O halde ne verir? Fikir dünyasını verir. Zaten bir paragraf ya olay anlatır ya da bir fikir dünyası verir.
Hı hı.
Cümle oluşturmada. Bir fikir dünyasını işliyorsa o zaman bunu da mantıksal sıralamaya koy. Fikir dünyası ne? Mesela senin fikir dünyan.
Örnek mesela.
Senin felsefi görüşün. Tamam mı? Seninden bahsetmeyelim. Sallıyorum, kimden bahsedelim? Nazım Hikmet. Tamam mıyız?
Tamam.
Nazım Hikmet nedir? Komünizme yönelmiştir.
Hı hı.
Mayakovski'den ve İtalyan Marinetti'den etkilenmiştir. Şimdi bak, sıralama yanlış oldu. Komünizmden etkilenmiştir. Marinetti'den, Mayakovski'den. Tam tersi. Önce Mayakovski'den, Marinetti'den etkilenecek. Onlar komünizmin önemli isimleridir.
Ondan sonra konuşalım.
Sonra komünizmden etkilenecek.
Hı.
Anlaştık mı arkadaşlar? Bu sıralamayı, bu mantık, fikir dünyası sıralamayı mantıksal bir ölçüde oturtmanız lazım. Ondan sonra sıralayacaksınız.
Tamamdır hocam.
Burada ilk cümle önemli. İlk cümle önemli.
Yani bulacağımız ilk cümle.
Tabii ki. Arkadaşlar ilk cümle şöyle başlamaz. Paragraf böyle başlar mı? Çünkü bu olanlar böyle başlamaz değil mi?
Evet, fakat
Bunlara tabii. Fakat ne bileyim bu olaydan sonra
unutmayın ki gibi.
tamam mıyız arkadaşlar? Bunlara dikkat edeceğiz. Hocam ilk cümleyi kurduktan sonra zaten diğerleri akacak.
Tamamdır hocam.
Rahat olun arkadaşlar.
Evet, çorap söküğü gibi gelir hocam diğerleri.
Tabii ki. Tabii ki.
Paragrafı tamamlama.
Tamamlama. Şimdi paragraf tamamlama ne? Adam şey yapıyor. Veriyor veriyor. Bir boşluk bırakıyor. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki cümlelerden hangisi en uygundur?
Hı hı.
Bizim sorularımızda var bu. Yapalım hocam. Öncelikle paragraftaki konuyu ve ana düşünceyi belirleyin. O paragrafı bir kere okuyacağız.
Tamam.
Orada konu ne? Ana düşünce ne? Onu bulacağız.
Sonra tamamlayacağınız cümleyle paragrafın bakış açıları aynı olacak. Hocam bakış açısı neydi? İşleyeceğiz. Konularımız içerisinde var. Arkadaşların hani geçmiş bilgisi de hazır bulunuşluk diyoruz ya.
Hı, onlar da vardır.
Burada da var. Nedir? Birinci kişili anlatım.
O zaman ikinci.
Gözlemci yok.
Kamera. Ha.
Gözlemci bakış açısı ve ilahi bakış açısı. Şimdi bak bu yöntemi birçok arkadaş bilmiyor. Arkadaşlar dikkat edin. Sen konuyu bir kere okudun mu?
Ana okudum.
Okudun. Baktın paragrafta birinci kişili anlatım var. Yani şıklardaki gözlemci ilahi ele.
Hmm.
Düşünsene orayı sen tamamlayacaksın. Birinci kişili anlatım koymak zorundasın oraya. Yanlış mı söylüyorum?
O zaman doğru söylüyorsun. Gözlemci ilahi.
Misal hani birinciyi verdim. Aynı şekilde gözlemci de olabilir. Aynı şekilde ilahi bakış açısı da olabilir.
Bunları da bilmem lazım.
Tabii ki işleyeceğiz ama.
Ha.
Geliyor arkadaşlar. Diğer videoda o inşallah.
Evet.
Tamam mıyız gençler? Yani senin paragrafı tamamlayacağın cümleyle paragraf aynı olmak zorunda. Olmazsa zaten cevap yanlış oluyor. Bak aynı bakış açıları, aynı şeyler olmak zorunda. Var mı bir sıkıntı gençler?
Yok hocam. Geliyor.
Mükemmel o ince F var.
Yorumlara geliyor.
Evet.
Hocam yok. Evet.
Devam edelim. Gençler eğer paragrafın ilk kısmı boş bırakılmışsa, paragraf tamamlamaya devam ediyoruz.
Hı hı.
İlk kısmı boş bırakılmışsa o giriş cümlesidir.
Çünkü girişle başlar paragraf.
Ve seçeceğiniz cümle genel ve net yargılar taşımalıdır. Konu orada ya. Hani konu orada veriliyordu ya.
Ha.
Genel ve net yargılar vereceksin. Neyden bahsettiğini anlatman lazım.
Hı hı.
Doğru mu? Altına döşemiş yazıyı. Sallıyorum ne diyelim? İşte mikrofon. Tamam mı? Mikrofonla ilgili tarihsel gelişimler. Mikrofon zamanında hatiplerin seslerini daha yüksek, daha fazla kitleye ulaştırabilmesi için kullanılan bir araçtır.
Hı hı.
Bu şimdi bak giriş cümlesi. Tamam mı? Burası boş. Altına ben bunun istediğim şeyi yazarım. Mikrofon günümüzde düğün salonlarında da kullanılmaktadır. Telefonlara da mikrofon konulmuştur falan filan.
Doldurabilirim.
Bunları yazarım. Abi üstte ne lazım? Bak bunlar tırvırı şeyler. Asıl mevzu ne? Mikrofonun tarihi. En başta o.
Zaten genel şeyi.
Tamam mıyız? En net genel yargıları koyacaksın. Hocam giriş cümlesi böyle başlar mı?
Oysa ki nitekim şunları bundan dolayı bunun gibi tüm bu olanlar.
Tüm bu olanlar.
Bunlar olması için üstte bir şeyin açıklaması gelmesi lazım.
Kesinlikle bir şey olması lazım. Doğru mu?
Başlamaz.
Oysa ki deyip giriş cümlesi başlamaz. Hani orada bir şey olmuş. Oysa ki böyle yapsalardı.
Diyebilir. Evet.
Değil mi? Böyle olmaz arkadaşlar. Dikkat. Şimdi bu giriş bölümü. Hocam eğer gelişme bölümünü boş bıraktıysa paragraf bu. Tamam mı?
Hı hı.
Şurayı boş bıraktı.
Az önce burayı boş bırakmıştı. Burayı boş bıraktı. Hocam burayı eğer ortalarda bir yerin tamamlanması isteniyorsa bilin ki bu gelişme bölümüdür. Ve ne demiştik? Gelişme bölümünde genel yargılar olmaz. Ne vardı? Yardımcı düşünceler.
Yardımcı düşünceler var.
Heh. Hani eleştirmenler falan demiştik ya, hazırla.
Hı hı.
Yardımcı düşünceler. Ne yapmıştık? Benzetmeler kullanmıştık, örneklemeler kullanmıştık, tanık göstermeler yapmıştık, karşılaştırmalar yapacağız.
Örnekler vermiştik.
Tamam mıyız arkadaşlar? Burada daha çok örneklemeler, tanık göstermeler gibi gibi saydığımız mevzular yer alır arkadaşlar. Tamam mıyız? Burası nedir? Gelişme bölümüdür. Burada olayları artıracağız, canlandıracağız.
Hı hı. Genel yargı taşımayacak.
Var mı abi? Tabii genel yargı taşımayacak, yardımcı düşünce. Hatırla hani giriş gelişme sonuç yaptık ya.
Tamam, orada giriş.
Arkadaşlarımız da hatırlayacak oradan. Tamam mıyız arkadaşlar?
Giriş bu. Evet hocam. <clears throat>
Mükemmeliz abi.
Evet, son kısım.
Son kısım.
Hı hı.
Yani sonuç bölümü. Değil mi? Eğer son kısım boş bırakılmışsa sonuç bölümüdür ve o kısma tüm paragrafı kapsayan bir ifade getirilmesi lazım. Çünkü ana düşünceyi orada vermek isteyebilir.
Evet.
Bakalım buradaki ipucu şu olacak. Sonuç kısmına gelen cümleler içerisinde genellikle bir deyim veya atasözü. Deyimler, atasözleri kısa sözcüklerdir ama özdür değil mi?
Ve öz. Hı hı.
Kısa cümlelerdir, özdür. Birçok şeyi anlatır. İşte o paragrafı aslında orada minik bir özetleyeceğiz.
Yani aslında sonucuna bağlıyoruz.
Tabii eğer orada bir deyim varsa, bir atasözü varsa arkadaşlar yapıştırsın işaretesi garantisi benim, rahat olun.
Hı.
Tamam mıyız arkadaşlar? Yapıştırın, atasözü deyimi gördüğünüz zaman son kısımda o işte hani şıklarda o son kısımdır.
Sizin sonuç cümleniz.
Tamam mı? Yapıştır gitsin abi. Devam edelim hocam. Paragrafı parçalamaya devam edelim. Hadi gel bu kez de paragrafı ikiye bölelim.
Yani.
Bu yukarıdaki parça iki paragrafa bölünmek istese ikinci paragraf aşağıdaki cümlelerin hangisiyle başlar veya ikinci paragraf kaç numaralı cümleyle başlar? Soru kalıbım bu.
Yani sonuçta
Paragrafı ikiye ayıracağız. Bak bu bir paragraf, tamam mı? Tamamı, paragrafın tamamı 1, 2, 3, 4, 5 numaralı cümleler var. Hangisinden paragraf ayırabilirim? Misal cevabım 3, tamam mı?
hı hı.
Cevabım misal 3. Arkadaşlar ana fikirleri ve konuları farklı olacak. Burası edebiyattan bahsederken
Altta tiyatrodan mesela.
tiyatrodan veya tarihten. Tarihten bahsedecek. Veya coğrafyadan. Sallıyorum şu an.
Hı hı.
Veya tiyatro. Tamam mıyız gençler? İşledikleri konu farklı olacak. Bu bir. İkincisi bak bu gibi olaylar. Sonrasında halbuki, çünkü gibi ifadelerle paragraf ayrılmaz. Böyle bir paragraf başlar mı?
Çünkü girişte olmayacağını bahsetmiştik.
Çünkü yani burada da değil mi?
Burası da giriş.
Burası sonuçta giriş değil mi? Tamam mıyız arkadaşlar?
Hı hı. Ben ne yapıyordum biliyor musun? Bu tarz soruları hatırlıyorum şimdi de. Hep ya 3 ya 4 diyordum cevap. Onları okuyordum.
O burada. O şimdi geliyor. Doğru.
Ha, geliyor mu? Gelmedi.
Bu ikiye bölme.
Ha, ikiye bölme.
Bekle. O senin dediğin geliyor.
Tamam. <laughs> Evet.
Orada söyleyeceğim onu arkadaşlara. Dur. Geldik.
İkiye böldük arkadaşlar. Yani bir nevi şu hocam. Böldüğüm yer gelişme.
Aha geldik. Tabii ki tabii ki.
Ha.
Arkadaşlar paragrafın akışını bozan cümle. Doğu hocanızı duydunuz. Bak. Şimdi bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama arkadaşlar paragrafın akışını bozan cümle %73 numaralı cümledir.
Hızlandırır. 3-4 oluyordu. Hı hı.
%73 numaralı cümledir. %24 numaralı cümledir.
Hı hı.
%10 diğer şıklar. 1, 2, 5.
Yani hepsi olabilir aslında.
Hepsi olabilir ama çıkmış sorular arkadaşlar bir bakıverin anlayacaksınız. Bir tek 2012'de 1 numaralı cümle cümlenin akışını bozmuştu. Sonra genellikle 3.
O da herkes elemişti zaten hocam.
Elemişti. Evet aynen öyle elemişti. Arkadaşlar dikkat ediyoruz. Numaranın cümlenin akışını bozan cümle. Bak konu ve fikir olarak apayrı bir yapıdır. Sallıyorum bir kuralım. Bir paragraf cümlesi kuralım. Misal tatil beldelerindeki hareketlilik bu yazda geçen yaz gibi fazla olması bekleniyor.
Hı hı.
Sebebi ise ülkemizin ne bileyim yaz güzelliklerini en iyi şekilde turistlere sunmasıdır. Yerli turist sayısındaki düşüş ise ekonomik krizden kaynaklanıyor. Devam ediyorum. Ülkemiz yabancı turistlere bazı ayrıcalıklar tanıyor. Bak şimdi burada bitirdim. Abi yabancı turistlerden bahsediyordu.
Araya bir tane yerli turist koyduk.
Yerli turistteki ne oldu? Yerli turiste ne oldu? Ekonomik kriz nereden geldi?
Bu işte.
Bundan mı bahsediyorduk biz? Bahsetmiyorduk arkadaşlar. Tamam mıyız? Paragrafın anlamını, akışını bozdu. Biz bunlara paragrafın akışını bozan cümleler diyoruz. Dedik ve son kısımdayız değil mi?
Yani ben dikkat ettim hocam. Hep konu ve fikri bilmem lazım.
Tabii ki.
Yani ona göre devam edeceğim.
Kesinlikle. Ve iyi anlamamız lazım.
Hı hı.
Şimdi mesela öğrencimizin aklı şurada. Paragraf okuyor ama aklı işte ya arabayı çektiğim yerden çekerler mi acaba ya?
He.
Ha, aklı burada ise gitti. Bir de arkadaşlar size nacizane tavsiyem.
Evet.
Son başlığa geldik ama şunu iyi dinleyin benden. Yine paragraf rehberliği olsun bu. Arkadaşlar paragraf sorularını, anlam sorularını her yerde çözebilmelisiniz. Her ortamda. Bir gün geçin televizyonun karşısında çözün. Bir gün geçin balkonunuz varsa balkonda, yoksa bahçede, şurada burada veya açık kapının önüne.
Hı hı. Yani sesli bir ortamda olsun çözerken.
Orada çöz. Bir günde sessiz bir ortamda çöz.
Hı.
Hocam Türkiye şartlarında arkadaşların nerede sınava gireceklerini bilemeyiz. Bak beni anladılar yontulmamış olduğumu, ben Orman Fakültesinde sınava girdim. Estağfurullah de.
Sessiz. Estağfurullah.
Orman yontulmamış. Orman estağfurullah de ya.
Ama hocam paragrafta öyle dedin ya.
Bre vicdansız. Doğru.
Odun olmamız lazım dedin ya.
Aynen aynen.
Ben o şekilde yaklaşıyorum. Ha.
Arkadaşlar ben Orman Fakültesinde girdim abi üniversite sınavına. Sessiz sakin. Kuş sesleri vardı. Valla. Ya sınav bitmesin de ben burada kalayım kafasındaydım.
Ben de caddede girdim hocam.
Ama bak bir arkadaşım vardı Abdullah Yeşilmen, kulakları çınlasın. Abi adam Mecidiyeköy, okul adını vermeyeyim. Yani Mecidiyeköy'de Galatasaray'ın Ali Sami Yen Stadı eskiden neredeydi?
Mecidiyeköy'de girdi.
Mecidiyeköy'deydi.
Mecidiyeköy'deydi.
Abi maç günü denk geldi mi o gün?
Maç gününe denk geldi.
Aa, sınavın olduğu gün maç oluyor arada.
Abi bangır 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 bağırmalar, kavga, gürültü, adamlar sınavda. Her şeye hazırlıklı olmalısınız arkadaşlar. Türkiye şartlarında bir otoban kenarında da sınava girebilirsiniz. Bangır bangır
Araba sesleri.
kamyon egzozları, işte kamyonun havalı kornalarına da maruz kalabilirsiniz. Bir şehir merkezinin içinde de sınava girebilirsiniz. Bir bakmışsın düğün konvoyu geçiyor. Evleniyoruz, mutluyuz. Tabii ben çok mutluyum burada, sınav oluyorum.
Gelecek.
<laughs> Tamam mıyız arkadaşlar? O yüzden her türlü ortamda anlam sorusu çözmeye hazır olmanız lazım. Diyelim son başlığımıza gelelim. Cümlelerin yerini değiştirme. Abi paragrafı hızlıca oku, şıklardan ilerle. Okuyarak neyin yerini değiştirmeyi bilemezsin. Ama şıklarda ne var mesela? A şıkkı 1, 2. 2 ile 1'in yerini de yer değiştir diyor. Tamam mı? Hemen onu uygula. B ama zaten hızlıca okuduktan sonra çıkartacaksın.
Hı hı.
Tamam mıyız? Mesela 3 arkadaşlar 5 diyor. Tamam mıyız? Hemen 3 ile 5'in yerini değiştir. Hemen hızlıca okuyorsun metni, sonra şıklardan ilerliyorsunuz arkadaşlar. Anlaştık mı abi? Yapıyı da yaptık. Bu şekilde parçaladık. Var mı problem?
Hiçbir problem yok hocam.
Sana seviyorum.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Cici bakın kendinize.